Günel. Evladım. Günel! Öldür onu. Öldür bitsin bu iş.
Emir Saadettin. Sultanım Alaaddin'i sen mi öldürdün? Şimdi de bana. Sultan olmak için mi şehzade olduğun yalanını söylersin?
Senin ağzından çıkanı kulağın işitiyor mu?
Bana yalan söyleme! Utan da şehzadeliğini ilan etmişsin.
Ettiysem ettim. Sen benim emrime itaatle yükümlüsün. Sultanı da ben öldürttüm. Çünkü o taht benim hakkım. Benim hakkım. Şimdi itaat edeceksin ve Ertuğrul'u öldüreceksin. Hadi! Sen!
Yalancısın! Bugüne dek söylediğin her şey yalandı. Bundan gayrı yalanlarınla kimseyi zehirleyemeyeceksin. Ertuğrul Bey'im, bu it senin pusatının hakkıdır. Soysuz!
Baban bana itaat etmedi.
Baban bana isyan etti. Anan da onunla beraber belasını buldu. Seni ben büyüttüm. Sen de bana itaat etmedin. Sen de onlar gibi öleceksin.
Sağ
Göç yolu. Tehlikeli ki tehlikeli. Konak yeri. Irak mı Irak? Sonu gelmeyen yol yok ki. Üzülmeyesin Sultan Saadettin. Aslan. Aslan.
Gayrı kara söz bitti köpek.
Gayrı kara çelikten kara kan dökülsün. Kara toprak kana doysun. Ak günün önünden kara bulutlar dağılsın.
Nice yiğidimiz gibi senin de kanın yerde kalmadı aslan.
Sadık kaledarım Günalp Bey. Gayrı sen de vazifenin başına geçesin. Karacahisar gayrı sana emanettir.
Aslanın öcü alındı beyim.
Alındı Turgut'um.
Eyvallah beyim.
Ertuğrul. Abi.
Sultanımızın buyruğuyla hainin kellesi alınmıştır Hüsamettin Karaca. Vazifemiz tamamlanmıştır.
Ordunun başına geçeceğim gayrı. İçin rahat olsun.
Eyvallah. Allah sizden razı olsun.
Allah senden de razı olsun Ertuğrul Bey. Saadettin itinin leşini sana yapmayı dilediği gibi. Diyar diyar gezdireceğiz.
İçimizdeki hainler, yurdumuza göz diken düşmanlar, köpeğin sonunu görsün. Görsün ki devletimizin ebed müddet daim olacağını iyice idrak etsinler. Hiç kimsenin Türk'ün devletini yıkamayacağını iyice bellesinler.